Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün şarjlı matkaplarımızı eski bu nikel kadmiyum pillerden kurtarıp daha dayanıklı olan, daha pratik olan lityum pillerimizi dönüştürme işlemi yaptım ve size de bunu anlatmak istedim. Şimdi bunlar için 4 tane eşit amperde ve dirençleri de eşit olması, aynı marka olması tercihen çok doğru olur. Dirençleri aynı olması için markaların aynı olması, mümkünse VTC 6 pillerden olması çok daha işimizi görecektir. Laptoplardan da çıkan pillerden yapılıyor ama onlarla ilgili fazla bilgim yok. Şöyle pillerin kalitesi konusunda tereddütler olabilir. Bu açıdan 4 tane böyle pil aldık mı bunları sıraya diziyoruz. Seri bir şekilde eksi, şöyle görebiliyor muyuz? Eksiden başlıyoruz. Sıraya diziyoruz. Şöyle kutuya sığacak şekilde şöyle üçünü çift taraflı yapışkanla bantlıyoruz. Dördüncüyü de kenara doğru şöyle kenara bantlıyoruz. Görüyorsunuz. Üçü SMS besleme devremizin altına. Bir tanesini şöyle kenara koyacağız. O şekilde bunun kendi kutusunun içine sığmasını sağlayacağız. Bu şekilde sığmasını sağlayacağız. Evet. Tabii şu şekilde olacak inşallah. Evet, görüyorsunuz. Bu bağlantılarda seri önce pilleri bağlıyoruz. Artı eksi şeklinde seri bir şekilde bataryalarımızı bağlıyoruz. Lehimliyoruz. Böyle 0 volta önce buradan başlıyoruz. Karşıya geçiyoruz. Oradan diğerinin artısına eksi, eksi, artı, eksi, artı ve bu şekilde devam ettikten sonra ölçüleri yapıyoruz. 12 volt, 4 volt şeklinde alıyoruz. Ölçümüz sonucunda en sondaki pilimizin artısıyla şu Şimdi şöyle yapalım, görünmüyor. Şöyle yapalım. Heh. Bununla şunu değdirdiğimizde en baştakinin eksisiyle en sondakinin artısını değdirdiğimizde 16 volt bulmamız gerekiyor. Tamamdır. Sonra bu BSM devremizi bataryaların eşit oranda dolmasını, eşit oranda boşalmasını sağlayan ve fazla dolmayı ve fazla boşalmayı engelleyen bu devremizi mümkünse S40 amper, 4 S40 amper almalıyız. Bu şekilde almalıyız. Buna bağlantı ise 0 volt, en baştaki birinci voltun negatif ground tarafına 0 volt diye bağlantı yapıyoruz. Devamında artı kısmından burası bu pildeki voltajın zaten 4.2 olacağı için şuradan mesela 4.2 bağlantı yapıyoruz. Yani bunun negatifiyle şöyle göstereyim. Şurayla şurayı sıfıra bağlıyoruz en baştan. Negatifle groundla burayı sıfıra bağlıyoruz. Çünkü daha henüz başta, yolun başındayız. Başlangıç noktamız sıfır. Sonraki bir sonraki, dolayısıyla pilin dönüşünde bu 4 olur. Ne olur? 4 volt olur. Şöyle güçlü karışık görünmez. Şunu alayım şuradan. Evet. Gördüğünüz gibi sonra 4 volt olur. Bunu 4 volta bağlıyoruz. 4.2'ye bağlıyoruz. Burada gözüküyor. 4.2. Devamında buradan devre devam ediyor. Görüyorsunuz şu karşıya geçiyor. Şuraya gösteriyorum. Şuraya geçiyor. Buradan gelince ne olur? 8 olur. İkinci pilin sonunda 8 volta oluşuruz. Buraya da 8 volta bunu lehimliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu ikinciyi de 8 volta görüyorsunuz. 8 volta bunu lehimliyoruz. Buradan şu 8 volt olan yazan yere lehim yazı yapacağız. Anlaşıldı mı? Birincinin sonundan 4'e, ikincinin sonundan 8'e, aynı şekilde üçüncünün buradan devam ediyoruz. Şöyle devam ediyoruz. Üçüncünün sonundan olan kablomuzu da bağlantımız, üçüncünün sonundan aldığımız kabloyu da şuradan getirerek böyle karşıdaki 12 volta olan yere lehimliyoruz. Anakarta lehimliyoruz. Zaten en başta 16'yı lehimlemiştik. Onu da söyleyeyim. En baştakini de dördüncü pilin devamındakini de 16'ya. Yani birinciyi sıfıra ilk baştan iki, şöyle ilk baştan sıfırdan başlıyoruz negatif. Birincinin sonu 4 bağlantı yapıyoruz. İkinci dönüyor geliyor. İkinci 8 oluyor.
Dönüyor gidiyor. İkinci 4.2 oluyor. Yanlış söyledim bir. Birincinin sonunda 4. İkincinin sonunda 8. Üçüncünün sonunda gidiyoruz. Üçüncünün sonunda şu bağlantı. Şöyle geliyor buraya 12. Görüyorsunuz 12 volt. 12. Dördüncünün sonunda ise geliyoruz böyle. Dördüncünün sonunda şu kablo. Bu da 16 volta bağlanıyor. Devre böyle tamamlamış oluyor. Sonra kontak, açık kapatma kontak kısmını bağlıyoruz. O da bu eski bataryamızdaki artı eksiği bularak buradan artı eksiler zaten bunun içinde hazır değilse onu bulup artı eksiden artıyı artıya eksi eksiye bağlayıp bu şekilde devremizi tamamlıyoruz. Ve ölçümlerimizi yapıyoruz. Zaten en baştaki ile en sondakini değdirdiğimizde 16 voltu görmek zorundayız. Görüyoruz. Tamam. Demek ki doğru yaptık. Bu şekilde matkabımızı artık devremizi, batarya devremizi artık yerine koyabiliriz. Bu şekilde yapmanızı, burada önemli olan bataryaların hepsinin aynı voltajda olması. Bu önemli. Aynı voltaj demişim, aynı amper ve aynı marka ve kaliteli olması, VTC6 olması tavsiye ederim. İnşallah yardımcı olabildim. Sürçülisan ettiksek, hatalı söz ettiksek affola. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız teşekkür ederim. Olmazsanız da Allah razı olsun. Canınız sağ olsun. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı geceler.